Evet, bugün Sensoji Tapınağı'na gidiyoruz.
Biraz kalabalık şu an sabah saatleri. Ama biraz
Evet, sabah saat daha 9.30. Ondan sonra Tokyo Skytree'ye çıkacağız. Ardından da teamlabs diye bir yer var. Biraz sanatla alakalı.
müze gibi ama müze de değil. Böyle çok değişik sanat aynen şeyleri var.
Bakalım. Şimdi metroyu arıyoruz. Metro da şurada.
Şimdi Tokyo'dan metroya biniyoruz. Ya birçok metro var ama bizim gideceğimiz güzergahtaki metro buymuş. Bilet almamız lazım. Sağlı sollu inip çıkıyoruz bu arada. Dikkat ediliyor bunlara. Bayağı bir kurallara uyuluyor. Şimdi bilet alacak Ali ama bakalım aşkım.
Nereden alacağım ki?
Bakıyor ama bir tuş gibi bir şey yok mu? Bakalım bir. Ben fark edince hemen yardımcı oldu. Zaten kare kodumuz var bizim. Onu okutuyoruz. Bizim rüzgarın 5 katı esiyor şu anda. Geldi metro.
Şurada.
Şimdi biz aldık biletimizi ama Asakusa bölgesi için platform 2, yani şu yolun karşısındaki metrodan geçmemiz gerekiyormuş.
Biz bunları Klook'tan aldık.
Bunlar
Klook diye bir site var. Oraya giriyorsunuz çok rahat bedavadan. Alıp görevliye gösterip o barkodu biletlerinizi alıyorsunuz.
evet 48 saat sınırsız kullanabiliyoruz ve ne zaman aktifleştirirsen o zaman aktif oluyor.
Evet, yani Tokyo'daki bütün yerlere gidebileceğiz bu biletle. Yani ünlü yerlere.
Evet.
Herhangi bir ücret ödememize gerek yok. Sadece 16 dolar mı ne ödedik? Şimdi bunlarla buraya gireceğiz.
Şimdi gidiyoruz. Metrolar zaten hemen geliyor ya. 2 dakikada bir mi geliyor aşkım? Metrolarda konuşulmuyor, değil mi?
Evet.
Ama bu saygıdan yasak değil. Biz de konuşmuyoruz. Çok sessiz.
Sensoji Tapınağı'na geldik.
Yani beğendin mi burayı?
Güzel. Güzel güzel.
İçeriye bakalım ne var. İçerilere doğru girelim bakalım neler var.
Kalp yapıyorlar böyle, biz de yapalım mı seninle? <laughs> Tam senlik hareketler.
Tam saçma hareketler.
Ha.
Kozmetik. Burada ne yapıyorlar? Ha, mochi.
Ha, sen?
Mochi aldım. Strawberry mochi. Aa, bu da neymiş?
Çilekli.
Bunları tadına bakacağım da.
Önce tadına bakalım o zaman. Nasıl tadı?
Yani tadı güzel. Bakayım.
Güzel mi?
Yani.
Aslında Japonya'da yolda yemek yemek yasak ama hatta çöp kutuları bile bulunmuyor. Hem güvenlik açısından da bulunmuyor ama bu bölgelerde sanırsam tadımlık yapılıyor ya da turistler mi yapıyor artık bilmiyorum ama birkaç yapan kişiler oluyor.
Mochileri deniyoruz.
Ben sevdim.
Sevdin mi ya?
Hı hı.
Un mu? Böyle inanılmaz bir kalabalık var.
Ve çok sıcak hava.
Ve sıcak.
Sadece yutarken biraz yapışıyor o kadar.
Şemsiyeli insanlar. Herkes, yani çoğu kişi şemsiye takıyor.
Bir de onu taşıyamam. Şu çilekli çok güzelmiş. 3 tane var ya hani. Çilek tadı zaten. Çilekli.
Gel. Garip garip yiyecekler var.
Şunu atmak istiyorum.
Hello. Japon geleneksel peyniri.
Hello yaptı. Bakayım hadi. Dönüşte tadına bakarız birkaç şeyin.
Yani ne o, gözüme hiçbir şey çarpmadı. Hediyelik eşyalar. Etrafta çok anime kız var.
Daha asıl animelerin olduğu bölge varmış. Biz oraları görmedik.
Evet.
Şunu bir soralım mı nereye atabiliriz diye. Ama soramadım adama ya. Dur.
Aa, bu daha güzel.
Evet, bu daha büyük.
Bu çok güzelmiş.
Az önceki girişiydi.
Evet.
Tapınak güzel. Beğendin mi tapınağı? Gel içeri doğru gidelim. İnsanlar bir şey yapıyor ama dilek galiba, dilek diliyorlar.
Aa, ben de yapacağım. <laughs>
Sen yap, ben Skytree'ye gideyim.
Yapayım yapayım. Bekle yapayım geleyim. Ne o, bildiğin duman kokuyorsun yani.
Duman kokusu çıkmaz lan.
Ay çok kötü. Yani şey koku çok kötü. İbadetlerini bilemem ama. İyi bir de oradan fotoğraf çekilelim o zaman bak.
Sonuna geldik. Allah şu elimde çöp taşıma olayı çok sıkıcı ya. Koyacak bir yer de yok. Kimse bir yere koymamış.
Bir de bu şekilde dua edeyim mi? Belki kabul olur. Para lazım.
Para akıyor buraya.
Para değil. Hiç yapamam.
Çıkalım buradan.
Yürüyoruz. Az kaldı. Çok güzel görünüyor bakalım. Biraz koştur koştur yapmak zorunda kaldık. Yakın bölgeler birbirlerine ama yine de 11'de orada olmamız gerekiyor. Bu tarafa çıktık. Koştur koştur sonunda gelebildik. Çıkıyoruz. Evet. Girişini bulduk. Hala ama yukarılara çıkıyoruz. Girişi dışarının arka tarafındaymış arkadaşlar.
Free Wi-Fi var.
Evet, bedavada internet varmış. Şimdi onu Ali halletsin. Burada asansörler. Buradan böyle biletimiz var zaten. Yukarıya bir çıkalım bakalım. Pardon, biletim var arkadaşlar ama şimdi ne yapıyormuşuz Ali? Buradan ne yapıyoruz?
Buradan alacağım.
Ha, buradan alıyor. Çıktısını alıyor, anladım.
QR kodu okutuyoruz.
Şöyle.
Okey. Bir tane bilet geldi.
İki tane geldi. İşte bu kadar. Kolaymış. Sıra da yoktu. Güzel oldu.
Şimdi asansör sırası bekliyoruz.
Kulaklarımız tıkandı.
Aynen.
Şimdi geldi.
Bulunca açılıyor.
Aynen.
Hello. Biletler neredeydi ya?
Cebimde. Çantada.
Gerçekten muhteşem. Küçücük. Ha? Bayağı iyi. Çocuklar açılın. Harika Tokyo manzarası. Burada kafe var. Manzara eşliğinde. Manzaraya karşı kokteyller aldık.
Bu tam senin damak.
Bu matcha latte, bu da kokteyl, kavunlu. Kafe bu şekilde. Manzaraya karşı matcha latte içiyoruz.
Nasıl tadı bak bakayım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten muhteşem.
Evet, ben de beğendim.
Ben yani matcha latte yorumları çok kötüydü. Gerçekten muhteşem bir tadı var. İnanamıyorum şu anda.
Yok, güzel. Ben de beğendim. Bu da güzel de şunu daha henüz kavununa tam bakamadım.
Bir de bunu bakacağım. Bunu nasıl içeceğiz ki?
Onu karıştıracaksın da.
Bu biraz sodalı dondurma kavunlu.
Aha. Onu karıştırırız.
Henüz tatlı değil bu ama. Karıştırmamız mı lazım?
Hı hı.
Yoksa yememiz lazım. Yani güzel oluyor.
Yaparız şimdi.
Ya bu ne ya?
Yani her şey içinde eriyince tadı ortaya
Evet, karıştırınca dedim ya. Hı.
muhteşem. Çıkıyoruz. Yani 4'e böl 5000 lira. Raybanlar 5000 TL civarı. Tom Ford 15.000'di. Yine bir mochi aldık.
Bu şey, çikolatalı.
Çikolatalı, çilekli.
Şöyle elimle yesem de. Şuradan bir tadına bakayım.
Nasıl?
Güzel. Çikolata tadı zaten.
Tren geliyor. Buradaki amca da bağırıyor sürekli. Çok kalabalık yok. O yüzden çok sıraya giren de yok ama.
Ne kadar sessiz. Ay şu yoldan araba gelmiyor, tamam mı ya? Yaklaşık 10 dakikadır buradayım ben. Yani böyle tek tük arabalar geliyor ama şurada 4-5 kişi birlikte çalışıyor. Ya bu nasıl bir önlemdir ya? Yayalara ayrı. Bakar mısınız? Bak araba çıkıyor mesela. Orada biri daha var. Yani böyle farklı, güzel. İnsanlar çok iyi değil mi?
Aşırı yardımseverler ya. Bir yerde kaç kişi çalışıyor sadece bu iş için. Hep yaşlı insanları çalıştırıyorlar bir de.
Çalışanlar. Evet.
Ve inanılmaz saygınlar. Ben böyle bir şey görmedim yani. Adam sana bir yeri tarif etmek için canını veriyor.
Evet, gerçekten öyle.
Böyle bir şey var.
Can atıyor ya.
Aynen.
İnanılmaz.
Teamlab Borderless diye bir yere geldik. Çok istedi Eylül buraya geldik. Çok garip bir yermiş. Yükseklik, alçaklıklar varmış. Vay. İnanılmaz karmaşa var.
Nasıl düşüyor? Gördün mü? Sağdan soldan baksana.
Çok. İnekler möğlüyor. İşte borderless'ın anlamı burada. Uçsuz bucaksız gibi görünüyor. Aslında şurada ayna var.
Burada da var.
Çok etkileyici bir yer. Düşüyormuşsun gibi hissediyorsun. Şimdi nereye geldik? Bu ne?
Nasıl gidiyorum ben buraya?
Oo. Arkası var.
Hadi kaybol.
Şimdi kaybolacağım. Burası inanılmaz bir yer. Başım döndü. Sanki hareket ediyor gibi. Aslında hareket etmiyor. Aslında hiç yürümüyor. İnanılmaz bir şey. Başım döndü. Bu fevkalade bir şey. Bunları çizdik. Şimdi ekranda göreceğiz.
Şu ekranda.
Güzel çizmiş miyiz?
Bunu ben çizdim. Bunu da Ali çizdi.
Hı.
Arkadakini saklıyor.
Şimdi fotoğrafı print edecek.
Burada.